Evet arkadaşlar, 63. soruyla soru çözümümüze devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde x ekseninin absisleri x1 ve x2 olan noktalarda kesen y eşittir ax kare artı bx artı c. Hemen not alayım şuraya. Ax kare artı bx artı c'mizi bir yazalım. Parabolünün grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre arkadaşlar 3 tane ifade var ve bu ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu bizlere soruyor. Şimdi ne konuşabiliriz sevgili arkadaşlar? Mesela şunu konuşabilirim. Bakın alt tarafı görüyorsun. Y eksenini kestiği nokta C noktasıdır değil mi? Ne taraf arkadaşlar? Eksi y tarafında olduğu için C değerimin sıfırdan küçük olduğunu görüyorum. A değeri ise parabolün kollarının yukarı veya aşağı olduğunu söylüyordu. Eğer parabolümün kolları yukarıysa A pozitif, eğer kolları aşağıysa da A'nın negatif olduğunu konuşuyorduk hatırlarsanız. Bizim burada parabolümüzün kolları yukarı olduğu için A değerimiz de büyük sıfır gelir. Birinci madde A ile C'nin çarpımından bahsediyor arkadaşlar. A değerim pozitif, C değerim negatif. Ne yapar? Artı ile eksinin çarpımı sıfırdan küçük yapar. Birinci ifademiz yanlış oldu, sıfırdan büyük demiş. Şimdi ikinci ifademe geçtiğimde sevgili arkadaşım ne diyor? Parabolün tepe noktası koordinat sisteminin 4. bölgesinde ise mutlak değer x küçük, mutlak değer x2 fark etmez, x2'den küçük. Şimdi arkadaşlar 4. bölge, mesela şuradan bir nokta alalım bakalım. Diyelim ki tepe noktam burası. Tamam mı? Şimdi tepe noktası simetri ekseni olduğu için sen aslında şu uzunluğun şu uzunluğun tamamına eşit olduğunu söyleyebilirsin. O zaman şunu görüyorsun. Şurada bir fazlalık var. Benim x2 değerim mutlak değer c. X1 değerimden ne olur arkadaşlar? Büyük gelmesi gerekir uzunluğu incelediğimiz zaman. Bu da mutlak değer x1'in x2'den küçük olduğunu söylüyor. x2 pozitif bir değer olduğu için mutlak değeri almanın bir önemi yok. O zaman ikinci ifadem doğrudur dedim. Üçüncü maddem ne diyor? x1 eşittir x2 ise b sıfırdır. Şimdi köklerin mutlakları birbirine eşitse, bakın arkadaşlar kökler birbirine eşitse biri sol tarafta biri sağ tarafta. Mesela örnek verelim. Eksi 3'e 3 değil mi arkadaşlar? Bunların toplamı ne yapar? Artı 3 eksi 3 0. O zaman ne derim? Toplamlarını b bölü a vereceği için bakın eksi b bölü a verecek fakat 0 olduğu için benim b değerim ne olacaktır? 0 olacaktır. Üçüncü maddemde b sıfırdır diyor. 3 de doğru. Sorumun cevabı D seçeneği, kontrol ettim. D olarak bulmuş olduk.